Sahneye girerken, hani savaşa giderken ölmek var dönmek yok dersin ya, sahneye girerken de ben ruhumu bugün burada yakacağım, kül olacağım diye girmek gerekiyormuş. Çünkü sahneye oyuncu her çıktığında her olay, o hikayeyi ilk defa anlatıyormuş gibi anlatmalı. Her sahneye çıktığında o ilk heyecanı yaşamalı. Yani kül gibi, ya kül olup yanmalı yani. İşte Hadi Sevişelim diye bir oyun sahneye koyduk. Bunun yazarı Valentin Krasnogorov, Rus bir yazar. Absürt türünde bir oyun. Aslında en zor türlerden biri. Absürt ne komedi ne trajedi ne dramdır yani. Absürt, absürt bir türdür. Tarzı da gerçekçidir. Ha, bazen gülersin, bazen ağlarsın, bazen düşünürsün, bazen sorgularsın. Hayat gibi. O yüzden gerçekçidir. Bu yüzden çok hoşuma gitti. Yine öğrencilerle çalıştık. Bu hayli zor bir süreç oldu. 4 ay boyunca provalar sürdü ki bunun ilk 2 ayı sadece oyunu anlamaya çalışmakla geçti. Ama işte çok güzel bir çeviri oldu. Biz bu oyunu ilk defa Türkiye'de biz çevirdik ve biz premier yaptık, biz oynadık. Oyunu okuduğumda bu nasıl olacak, bu nasıl sahneye konulur ki gibi bir hissiyat içindeydim. Tabular yıkmaya çalışan bir oyun. Ütopik bir cumhuriyet, belki ütopik bir yaşam alanının hayalini kurduran bir oyun olduğunu düşünüyorum. Keşfettiğim şöyle bir şey var. Provalarda çok güzel anlar yakalıyoruz. Akışlarda da öyle. Sonra o anları bir daha göremiyorum. Onları tekrar görebilmek için yeniden provalara giriyoruz. Yeniden provalara, yeniden. Oyunu oynuyoruz. Oyundan sonra tekrar provalara devam ediyoruz. Sürekli aslında bu oyunu gelişmek için oynuyoruz.
Hadi Sevişelim oyununda kocayı oynuyorum. Koca bipolar hastası ama bu aşırı aldığı zihinsel darbelerden sonra bu şizofreniye kadar uzamış bir hastalık. Oyunu okuduktan sonraki prova sürecinde tabii ki karakter çalışmalarına başladım. Hastalık tanıları, işte bu adam kim, kimdi, işte nasıl bu duruma geldi, karısı ne yaptı ona, ailevi sıkıntıları neydi, o hastaneye gelme sürecinde neler yaşadı, bunların hepsini araştırdım. Kendi içinden bir şey çıkarınca böyle olması gerekiyor. Çünkü hiç bilmiyorsun, sadece kocayı okuyorsun. Bunları tabii ki kendi dünyamı kattım.
Benim karakterimin derdi, bunlar akıl hastanesindeler. Bunun derdi hayatta en çok yapamadığı şeyin çözümünü bulup onu bütün dünyaya sunması. Bunu da çevresindekilere aktararak başlamak istemesi. Yani iktidarsız bir adam, şizofren hastası. İktidarsızlığın çözümünü kendisi yapamıyor. İşte bütün dünyanın sevişmesi gerekiyor. Eğer sevişirsen işte çok başarılı da olsan, acayip bir kariyerin de olsa sevişemiyorsan, iktidarsızsan bir hiçsin. Kendi ve işte bu sebepten dolayı hastaneye tıkılmış ve şey olarak da yani var olmasının amacı da bunu şey yapmak. Ben çözdüm. <laughs> Bütün dünyaya bunu açıklayacağım.
Yani ana tema belirlendi. Biyografisini yazdım karakterin. Sonra bu karakterin hastalığı da var. Sosyopat bir karakter. Bu hastalık nedir? Neler oluyor? Bunları çözmem gerekiyordu. Kendimde bulmam gerekiyordu. Yani ben bu böyle bir insan olsaydım, böyle bir durumda olsaydım, böyle koşulların içinde olsaydım nasıl davranırdım? Hani bunları çözdüm. Sonra bir hayvandan da yola çıkarak hayvanın sırtlan, hayvanın özelliklerini kendimde bulmaya çalıştım. Hangisi bana uyuyor, hangisi bu karaktere uyuyor. Mesela onun gülüşünü kullandım. Çünkü sırtlanlar bu gülüşü hem tehdit etmek için, dalga geçmek için karşındaki hayvanlara karşılık kullanıyorlar. Benim karakterim içi çok dolu, çok büyük bir yalnızlık da var. Bir de hastalığı getirdiği şeyden dolayı çok dominant bir karakter. Kendisine hep böyle bir dünya inşa etmek istiyor ve o dünyanın içinde yönetmen gibi bir şey olmak istiyor.
Karakterime çalışma sürecinde şöyle bir şeyle başladım. Bir dosya hazırladım. Genel olarak oyunla ilgili ufak ufak bilgiler, paragraflar yazdım. Ondan sonra da bu benim karakterimin biyografisi nasıl bir şey olabilirdi diye bir hayal edip böyle bir metin yazdım. Ve o bana çok yardımcı oldu. 3-5 önemli özelliğine değindim vesaire işte tekstten yola çıkarak. Mesela kadın bence koşulsuz sevgi istiyordu. Çünkü tam olarak bunu hiçbir zaman kimseden alamamıştı ve bence bunun peşindeydi. Hani sevgi dışında, sevişmek dışında başka hiçbir şeyin önemli olmadığını aslında düşünüyordu bence ve buna bağlı kalmaya çalıştım ben oyunu oynarken de. Hani hep onu istiyorum aslında. İlgi istiyormuşum gibi, manyakmışım gibi <laughs> gözüküyor ama aslında sadece hani teferruata gerek kalmadan, başkalarının dediklerine, işte toplumlar, normlar, bilmem nelere gerek kalmadan sadece sevgi olsun istiyordu bence. Ve onu yapmaya çalıştım.
Şey oldu yani. Her bir karakterde hepimiz kendimizden bir şeyler bulduk. Özellikle ben koca karakterinin işte çok kendimden şeyler buldum. Yani her birimizin sorunları, problemlerinin hepsi bir şekilde bir yerlerde bende var yani.
Beni şöyle yüzleştirdi diyebilirim. Gerçek hayatımda da hani biraz yalnızlığım var. Onun yani bu oyundan dolayı biraz daha farkına vardım. <laughs> Biraz yalnız olduğumu, hani sevgiye muhtaç olduğumu. <laughs>
Karakterin savunduğu şeyleri birebir ben de gerçek hayatımda savunmaya başladım ve evet, daha önce de ona, yani karakterin savunduklarına katılıyordum içsel olarak ama bunu bu kadar açıkça dışa vuramıyordum yaşadığımız toplumdan dolayı. Ama oyunda da tam da bunu anlatıyor ya, bu oyunu oynadıkça mesela benim kendi kişisel hayatımda onu çok etkiledi.
Premier sürecinde de gerçekten çok heyecanlıydım. Çünkü ilk defa başka bir insanla, içindeki adamla beraber bir şey yapmaya çalışıp sahneye adım attığın an çok heyecanlı.
Gerçekten o gün elim ayağım birbirine girmiş durumdaydı. Sakin olmaya çalışıyordum ve ilk sahneye biz giriyoruz zaten. O da çok büyük bir yük. Çünkü hani hoca şunu söylüyor. Nasıl başlarsa öyle gider.
İlk oyun çok tatlı geçti ama nefes nefese kaldılar. Bu güçlerin yetmediğinden değil, heyecanın büyük bir etkisiyle yani nefes nefese kaldılar ve bu hissediliyordu. Ama bu güzel bir histi aynı zamanda ve o gün mucize yarattılar.
You gotta know, I'm always in the way. Upside down to you. Open to eyes, stand not living.